Şebnem Bursalı, Milli meselede Millet İttifakı nerede? Başkan Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çıkarması her yönüyle yeni bir dönemin kilidini açtı. Heyetin sayısal çoğunluğu kadar katılımcıların siyasal karşılığının çokluğu ve çeşitliliği bu anlamı daha da pekiştirdi. Eşit iki egemen devletli çözüm dışında bir alternatifin kabul olunmayacağının gür bir sesle ve geniş bir siyasal tabana dayanarak ilan edildiği bu tarihi ziyarete katılan üç liderin görüşlerini bugün sizlere aktarmak isterim. Kıbrıs konusunun çözümü için en başından bu yana bugünkü formül dışında bir çözüm olamayacağını savunan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli gezinin fevkalade başarılı olduğunu söyledi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki günlük gezi boyunca hem Kıbrıs Millet Meclisi'nde hem yıl dönümü törenlerinde verdiği bütün mesajların çok önemli ve tarihi olduğunu belirtti. Barış Harekatı'nın 47. yılında Kıbrıs ortak tek çözümün egemen, bağımsız ve eşit iki devletli bir oluşum olduğunun Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından güçlü bir biçimde ifadesinin çok anlamlı olduğu da MHP liderinin tarihi ziyarete dair görüşüydü. 47 yıl önceki harekat emrini veren Başbakan Ecevit'in kurduğu DSP'nin Genel Başkanı Önder Aksakal da tarihi ziyarette Türk heyetindeydi. Aksakal'ın geziye dair önemli tespitleri var. Daha önce de kuruluş etkinliklerine katıldım ve şunu açıklıkla söyleyebilirim ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi ve halkında bağımsızlık ve özgürlük noktasında hiçbir icazete ihtiyaç duyulmadığı yönünde ciddi bir güç farkı yaratılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği külliye ve yeni meclis binası yapılması hususundaki müjdeyi sulandırmaya çalışanları da esefle kınarım. Yıllardır geçici bir binada yapılan devlet yönetiminin kalıcı ve yer itibarıyla çok önemli mesaj içeren sınıra yakın bir yerde konumlanması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak kendisine güveninin güçlü bir vurgusu olacaktır. Bu önemli mesajı kuru kuruya inşaat olarak ifade etmenin iyi niyetle ilgisi olamaz. Tarihi geziyle ilgili en önemli eksik de maalesef Millet İttifakı temsilcilerinin böylesine milli bir konuya sahip çıkmayarak hangi tarafta olduklarını göstermeleridir. Siyaseten rekabet edebilirsiniz, kavga da edebilirsiniz ama iş milli konu olduğunda tereddütsüz iç siyaset malzemesine kurban edemezsiniz. CHP, İP, SP ve DP Genel Başkanları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından davet edildikleri halde gelmemekle biz iktidara gelirsek Rum, Yunan ve Avrupa Birliği tarafının tezlerini de düşünebiliriz mesajını vermiştir. Merhum Ecevit'in harekatın emrini verdiği dönemde genel başkan olduğu CHP'nin bugünkü lideri Sayın Kılıçdaroğlu, eğer Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağına binmek istemiyorduysa, tarifeli uçakta veya yurt içi seyahatlerinde sıkça yaptığı gibi özel uçak tutarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmeliydi.
Kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı ve heyeti taşıyan uçak Sayın Erdoğan'ın mali değil Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uçağıdır, milletin uçağıdır. Binmemek ne demektir? Ben davet almadan önce biletimi almıştım. Davet gelince biletlerimi derhal açığa aldım ve heyete dahil oldum. Bundan da asla gocunmam. Tam tersine birlik beraberlik mesajı vermenin gururunu yaşadım. Geziye katılan Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici de CHP, İP, SP ve DP genel başkanlarının gelmemesini eleştirdi ve bu tavrı Rum ve Yunanistan kesiminin politikalarını destekleyen ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşma yaptığı meclisi protesto ederek katılmayan CTP ve TDP'nin gayrimilli tavrına benzetti. Yıllardır gittiği Kıbrıs'ta özellikle son dönemde büyük gelişme yaşandığını da söyleyen Destici, adaya suyun gitmesini devrim olarak nitelendirdi, yolların yapılmasının, tarihi ve kültürel miraslara sahip çıkılmasının, eğitimde gelinen noktanın ve bütün bu hizmetlerdeki Türkiye'nin katkısının çok önemli olduğunu belirtti. Erdoğan'ın mesajlarının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs'tan ziyade dünyaya bir mesaj anlamı taşıdığının da altını çizdi.